Bal sarısı saç rengi, sarı ve altın tonlarının sıcak ve doğal bir karışımını sunan göz alıcı bir renktir. Işık altında parlak ve canlı bir görünüm sağlar. Doğal sarı saç rengine sahip olmak isteyenler için popüler bir tercihtir. Bu renk, saçlarda hem doğal bir parlaklık yaratır hem de sofistike bir görünüm kazandırır. Kimlere yakışır? Bal sarısı saç rengi, özellikle açık tenliler ve buğday tenliler için idealdir. Sarı alt tonlu ciltlerde sıcak ve doğal bir ışıltı yaratır. Mavi, yeşil ya da ela gözlere sahip olanlarda göz rengini daha da ön plana çıkarır. Cildine parlaklık katmak ve saçlarında doğal bir sarı tonu yakalamak isteyenler için mükemmel bir tercihtir. Nasıl elde edilir? Bal sarısı saç rengini elde etmek için saçlarınızın tonu önemlidir. Eğer saçlarınız doğal olarak açık renkse doğrudan bal sarısı boya kullanabilirsiniz. Koyu renk saçlar ise öncelikle açma işlemi gerektirir. Bu süreçte profesyonel bir kuaförden destek almak saç renginin homojen ve dengeli olmasını sağlar. Bal sarısı saçın parlak kalması için renk koruyucu bakım ürünleriyle düzenli bakım yapmak gereklidir. Saç bakımı nasıl yapılır? Bal sarısı saç rengini korumak için renk koruyucu şampuan ve saç maskeleri kullanmak önemlidir. Bu sayede saç renginizin canlılığı ve parlaklığı uzun süre korunabilir. Ayrıca saçlarınızı düzenli olarak nemlendirerek matlaşmasını önleyebilir ve ısıyla şekillendirme işlemlerinden kaçınabilirsiniz. Kullananların yorumları: Ayşe, 28 yaşında. Bal sarısı saçlarım yüzüme aydınlık kattı. Doğal ve parlak bir görünüm sağlıyor. Selin, 32 yaşında. Koyu saçlarımı açtırıp bal sarısına dönüştürdüm ve sonuç harika. Çok doğal görünüyor. Ece, 26 yaşında. Sıcak ve doğal bir sarı tonu arayanlara kesinlikle bal sarısını tavsiye ederim. Renk muhteşem.